Evet arkadaşlar, Hatıran Yeter'in ikinci e, söz kısmına geldik. Re'den La'ya atlayacağız. Şurada R biliyorsunuz. La'nın orta teli e, Re'dir. Buradan da olabilir. Ya da Re, La, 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 Re, La, La, Karaman, Karaman, Sol, La, Si, La, Sol, La, Si, Si, La. Hemen yazalım burada. Bakın. Re, La, La, Bura Karaman, La, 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 Sol, La, Si, Si, La. Re, La, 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 Sol, La, Si, Si, La. Çalalım. İkiye geçelim. Zaten ikiden başlamışız arkadaşlar. Yanlış yazmışsın. Olur o kadar. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. Kalemimin mürekkep bitti. Yani bir, iki olarak kabul edebilirsiniz. Ee, ne demiştik? Sol, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol, si, la, la. Soldan si'ye atlıyoruz. Si bemol. Sol, si, si, la, la, sol, sol, fa. Bir de yapalım. Sol, si, ikinci parmakla. Sol, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol, si, si, la, la, sol, si, si, la, la. Kontrol üzerinde bakalım. Yazalım da sol, si. Hani salına da salına da geldi öğretmiştim ya. Ona çok benziyor. Sol, si, si, la, sol, la, sol, fa, sol uzatıyoruz. Si, si, la, la. Burayı bir daha çalayım. Hani Gibi. Buradan eliniz alışkın olması lazım. İkisini birleştirelim. Ya da yapabilen ne dedik siz? La, do, do, si, si, la, la, sol, sol, si, si, la, la. La, do, do, si, si, la, la, sol, sol, si, si, la, la. Yazalım. La, do, do, si, si, la, la, sol, sol uzattık. Si, si hızlı çaldık. La, la hızlı çaldık. Böyle bir daha çalalım dört yazdığımızı. Bakın beklettim. Es, sol, si, si, la, la. Beş çalalım. Çok basit. Sol, si yazalım. Si, la, la, sol, sol, fa. Bakın altı, yedi, sekizde altıda ne çaldıysak aynısını yedide, yedide ne çaldıysak hemen hemen sekizde de aynısını çalıyoruz. beşi bir daha çalalım. Fa'ya kadar geldik. Sonra Fa'dan bak bittik. Fa'dan tekrar başlıyoruz. Çok basit. Fa, la, la, sol yazalım. Fa, la, la, sol, sol. Bir aynısını mi'de yapacağız. Altıyı bir daha çalalım. Fa, la, la, sol, sol, mi, sol, sol, fa, fa. Yazalım. Aynısı. Mi, sol, sol, fa, fa. Hatta altı ile yediyi birleştirsek olur. Fa, la, la, sol, sol, mi, sol, sol, fa, fa. altı ile yediyi bir birleştirelim. Re, fa, fa, mi, re. Re, fa, fa, mi, re. Yazalım. Re, fa, fa, mi, re. Şimdi arkadaşlar bu re'yi yani çalan kişilerde de görüyorum, ustadlarda do'dan da aldıkları oluyor. Hatta bakın ben burayı do'ya yazdım, sonradan re'ye çevirdim. Ama bunu, bunu re'den de çalan var. Şu şekilde bu, böyle çalıp Do, fa, mi, mi, re yapan da var. Re, mi, re, re, fa, mi, mi, re, re yapan da var. Re, re, fa, fa, mi, re. En kısası böyle. Ben bu kısmı bir diğer çalayım. Ondan sonra bu bölümümüzde geçmiş olalım. Bunun bir de dik bölümü var. Ben diyorum sesler niye böyle çıkıyor? Mızrak burada kalmış. Bunun da bir meyan kısmı var. Onu da üçüncü derste atacağım kısmet olursa. Daha iyi çalmasın. Böyle de yapabilirsin. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Bir önceki bölümde çalıştıysanız hani birinde, ikincisinde ne yaptık? İkincisinde trili çaldık ya. Bunda da ne yaptım? Bir bununla trili karıştırdık. Yani ikisini de harmanlayabilirsiniz. O sizin duygularınıza bağlı. Yani kimsenin sağın solun lafına bakmayın. Siz mutlu oluyorsanız, melodi size hoş geliyorsa, kendi kendinizi mutlu edebiliyorsanız sağın solun lafı hiç önemli değil. Bak bana ne kadar çatışanlar, ne kadar laf söyleyenler oluyor. Vallahi inanın bıraktıydım dersleri. Çok ısrar olduğu için tekrardan başladık. Onun için başkalarının dedikleri pek umurunuzda olmasın. Siz nasıl mutlu hissediyorsanız, nasıl kulağınıza hoş geliyorsa, doğru geliyorsa o şekilde yapın. Harmanlayabilirsiniz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça ve dostça kalın.